Merhaba arkadaşlar, Poyraz'ın sanatla devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önce çizdiğim dinozor resmini boyayacağız sanatla beraber arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ee, resim resmim güzel olmuş mu bilmiyorum. Trex versus Spinosaurus resmi çizdim. Ee, şimdi onu boyayacağız arkadaşlar. Hemen boya kalemleri kalemliğimi alıyorum. Ayrı ayrı kalemliklerim var. Biri şurada, biri burada resim için. Şimdi Spinosaurus kırmızı renkten oluşur. Öyle. Üstü biraz kırmızı oluyor değil mi? Yani üstü biraz kırmızı yapalım ki daha şey olsun, daha sert. Keçeli kalemle boyuyorum. Şöyle. İlk önce nereye kadar çizdiğimi bu renkle bağlıyorum. Şöyle oldu. Başlıyoruz. Üstü kırmızı bir Spinosaurus var burada. Şu an şöyle biraz ama neyse. Şöyle biraz hızlı boyuyorum ama yavaşça, tamam mı? Yavaşça geçiyorum. Videonun hiç acelesi yok. Daha yeni başladık videoya. Artık kaça gelir hiç önemli değil. Kırmızım bitiyor arkadaşlar. E, kırmızım bitmiyor. Kırmızı yerlerim bitiyor. Kırmızı boyam hala multi. Zaten multi ki keçeli kalem. Ama ağzını kapatın keçeli kalemlerinizin. Bu videoyu izleyenler hala yapıyorsa, benim yaptıklarımı yapıyorsa keçeli kalemi açık bırakmasınlar videodan sonra. Dur şuraya da bir ağız, aa, şurasını da bir kırmızıya boyayalım. Evet. Oldu. Bakın nasıl olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Spinosaurus'umuzun üstü kırmızı oldu. Bir de şu ağız kısmı. Üstüme üstüme defter geliyor. Evet, şimdi geriye kalan ne olsun acaba? Bir tık yerlere siyah yapalım. Öyle olsun.
Şu spiralin ortasını siyah yapalım mı? Bence iyi olur yani. Şöyle sprey'in ortasını siyah yapıyorum. Spiralin çizgileri geç. Siyah yerleri birazcık daha artırıyorum. Aklıma müthiş bir fikir geldi. Şöyle. Beyaz mı kalsın acaba? Arkadaşlar bu arada beyaz bırakmak istiyorsanız bir kısmını beyazlı bir renk olarak kalabilir. Bu da bir tavsiye. Ya boşlukmuş da yani ya inanmayın yani böyle beyazlı bir renk arkadaşlar. O yüzden ha. Ne yapacağım herhalde anlamışsınızdır. Bir kısmını beyaza bırakacağım. Öyle bir şey. Beyazlı bir renk yani. Bakarız yani. De, resim daha bitmedi. altı, on, on yedi devam ediyor.
Ay, siyah boyayalım ya tamamına. Aklıma daha iyi bir şey geldi. Şu Spinosaurus bitsin arkadaşlar, size göstereceğim. Ama yavaş olmamız gerekiyor. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle boyuyorum. Videoyu hemen kapatmayın ha. Gerçekten boşu boşuna çekmiyorum. Bayağı efsane video olacak. Sondaki sanat eserini görmeden bırakmayın. Biraz hızlı boyuyorum. Poyraz ile Okyan'dan yeni bir kanal açtım bu arada arkadaşlar. Artık Poyraz ile Sanat var. Kanalımın adı o. Biliyorsunuz. Altta yazıyor. Bu, bu, bu resimden sonra başka sanatlar da yapacağız. E sadece resim yapmayacağız. Gerçekten. Sadece resim yapmayacağız. Başka başka türden şeyler de yapacağız. Bayağı şeyler yapacağız. Öyle diyeyim. Dü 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 dü. Geldi.
Şimdi T-Rex'e geçiyoruz arkadaşlar. Spinosaurus e, Spinosaurus böyle oldu arkadaşlar. Nasıl olmuş? Bayağı güzel oldu bence, bana göre. Sizin fikriniz nasıl? Bence güzel. Şimdi T-Rex'e geleceğiz. T-Rex'ciğim, seni de kahverengi boyayacağız. Maviyle kahverengi nasıl olur? Bence iyi olur. Ma Keçeli <laughs> mavi yaptım. Pastel mavi ne yapayım ben? Keçeli pastel iyi, iyi olmaz. Evet. Şimdi ilk önce mavi kısımları bir boyayayım. Geriye kalanı artık kahverengi. Üstten geçiyorum. Tamam, üstten geçeyim. Oldu. Mavi yerlerime boyuyorum. Şöyle T-Rex'in mavi yerlerine mavi çizgi çektim. Bu video için bayağı uğraşılıyor. O uğraş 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 ay. Heyecandan ne diyeceğimi unuttum. Bu için bu video için bayağı şey uğraşılıyor. Alfabeyi bilmiyorsun falan demeyin. Bu gerçekten biliyorum. Heyecandan ne diyeceğimi unuttum sadece ya. Kanala like atmayı unutmayın. Gerçekten. Kanala like atmayı unutmayın. Gerçekten arkadaşlar. Lütfen kanala like atın. Bir şey yok ki. Like atacağım ama ne olacak bu kadar. Ya basit.
T-Rex'i beyaz mı bıraksak, yok kahverengi yapalım. Beyaz bir renk de şu an beyaz kullanılmaması gerek. Aha, aklıma yeni bir beyaz boyama stili. Dur dur dur. Burada keçeli kalem olan yeri çok bastırmayın. Size tavsiyem. Şöyle. Oluyor. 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 Aha. Dun. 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 Aha. Stil başlasın. Evet. T-Rex'imin mavi yerlerine boyadım. Göstereyim. Gördüğünüz gibi T-Rex'in mavi yerleri başarıyla boyanmış oldu. Trex versus Spinosaurus'u boyuyoruz. Yaşasın. Puuu. Yaşasın. Kahverengim nerede? Kahverengi keçelim. Buradaymışsın tat tat ta. Bayağı efsane bir şey çıkacak. Hissedebiliyorum. Efsane bir şey çıkacak. Efsane bir şey çıkacak. Şöyle. Şöyle şöyle. Oy! Taşırmadan. Aman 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 aman. Taşırmadan. Şöyle bir taşırdım mı arkadaşlar ya? Bakar mısınız? Birazcık taşırmış olabilirim belki. Buna biraz dikkat etsem iyi olacak. Çok gösteremiyorum çünkü sanat eseri yapıyorum. Kamera önünde bir sanat eseri yapsam daha iyi olur. E, iyi sanat resim oldu.
Başka sanatlar da yapacak. Yani görsel sanatlar her şeyi yapacağız. Hadi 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 hadi. Olacak. Da tara da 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 tara da tara da tara da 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 tara da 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 da. Trex versus Spinosaurus bitiyor. Kahverengi Trex. Birazcık da mavi. Arkadaşlar niye videolarımı burada çekiyorum söyleyeyim mi? Ee, içeriden boncuk kuşum kuşum boncuk kuşum. Arkadaşlar bir ses mi duydum neyse. Boncuk kuşum ötüyor arkadaşlar içeride. Ondan dolayı. Yoksa doya doya çekerdik. Tamam, dışarıdan ses geliyor. Artık uçak mı geçiyor ne geçiyorsa. Şöyle oluyor. Şöyle arkadaşlar. Oy, heyecanlandım. Bitiyor. Son bir bacak kalıyor arkadaşlar boyamaya. Boyuyoruz. Videonun bitmesine az kaldı. Boyuyor, bitiyor, bitiyor. Bayağı uzun sürdü lan video. Oha, oha bir, oha. Hızlı hızlı. Bu videoyu nasıl yükleyeceğimi bilmiyorum. Ama size için yüklemek zorundayım. Sanat eserim burada. Trex versus Spinosaurus. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.